Merhaba arkadaşlar. Biz bugün gene yollara düştük. Bugün e, Balıkesir'e doğru rotamızı çevirdik. Orada Aslan Kurt abimiz var. Onu ziyaret edeceğiz. Deniz akvaryumuna e, deli gibi adapte ettiğimiz bacanağımız. Burada e, kendisi görünmeyen koltuğun arkasında kayınçomuz. Bu da inşallah üniversiteyi bitirirse bir an önce gelecek. Onu da en hızlı şekilde bir akvaryum kurmaya devam edeceğiz. Bu şekilde sürecimiz. Şimdi e, Balıkesir'e doğru yola çıktık. Gidiyoruz bakalım. Soma Balıkesir arası otobanla bir yaklaşık yarım saatlik yolculuğumuzdan sonra Balıkesir merkeze geldik. Ee, bir on beş yirmi dakika içerisinde de Aslan abinin yanına büyük ihtimalle varmış oluruz. Evet, e, Balıkesir'e geldik. Saat Kulesi. Sanırım da şu karşı taraf Aslan abinin mekanı. Şimdi oraya doğru ilerliyoruz. Evet, işte karşıda zaten e, renk fosforlar yanıyor. Aslan abinin e, Balıkesir'de altı Eylül pasajındaki iş yerine şu an gelmiş bulunuyoruz. Canlıları, mercanları çekmeye devam edeceğiz. Balıkesir'e Aslan abinin yerine geldik. Size şöyle yavaş yavaş bir mercanları göstereyim, balıkları göstereyim. Yeni gelen ithalatta mercanlar da var. Onlardan da göstereyim. Burada palyaçolar var. Purple Fire gobiler var. Şurada e, çok güzel bir Rainford'lar var. İnanılmaz e, güzel bir balık. Fiyatlarını paylaşmayacağım çünkü fiyatlar yani e, problem olabiliyor. Genelde soruyorsunuz fiyatları ama fiyatlarla ilgili bir şeyler söylemeyeceğim. Size sadece canlıları göstereyim. Burada S P S frakları var. Şurada arkada Bubble Coral. Burada e, Yellow Wrasse ve e, yanlış bilmiyorsam Springer Damsel olması lazım onlar. Burada da şu canlıyı e, elimle şöyle gösteren canlıyı ben alacağım muhtemelen. Adını da bilmiyoruz. Elegance var. Brain Lobo'lar. Dev Boy e, Gonioporo'lar var. Arkada Duncan'lar. Çok güzel canlılar var. Gerçekten Aslan abi e, yıllardır piyasada da fiyatlarıyla zaten bilinir. Palyaçolar, mantar türleri, polipler. Burada da aynı şekilde. Şurada Voltip e, hamur var. Sanırım bu satılmış. Şu mantarlar, e, onlar da benim de biliyorsunuz mantarları zaten biraz seviyorum. Onları da bir sorayım. Fraklanmış lobolar. Burada Madagaskar leaderlarımız. Mandarin. E, bu Stoput mandarin galiba. Canlılar Aslan abi de bu şekilde. Şimdi biz e, Aslan abiyle sohbet etmeye devam edelim. E, kutumuzu açtık. E, benim aldığım Blasto. Bunu yerine koyalım. Bunları biraz akvaryumlara alıştıracağız. Burada aldığım Favya var.
Şu şekilde göstermeye çalışalım. Çok güzel bir rengi var. Fosforik yeşil ve mor. Bu da e, değişik bir mantar türü. Bunun yani mantar olduğunu düşünüyoruz. Bir akvaryuma koyacağız bakalım. Tamam şimdi. Şimdi burada benim Yellow Watchman Goby var. Onu çıkartalım. Bakalım bu mu? Evet. Yellow Watchman Goby'miz de burada. Burada da gene göstereceğiz ama Rainfordi Goby var. Bunlar benim değil. Bunları mandarin, Stopped mandarin. Bu da Yellowtail Blenny. Şimdi e, canlılarımızı akvaryuma alıştırıp akvaryuma atacağız. Daha sonra e, sıra sıra Mustafa'nın evine gideceğiz. Kayınçonun evine gideceğiz. Aynı işlemleri de orada yapacağız. Blastomuzu buraya yapıştırdık. Şimdi alıştırdığımız balığımızı Yellow Watchman Goby akvaryumumuza atalım. Mustafa kardeşimizin akvaryumu bu şekilde. Biraz yakından gösterelim canlıları. Canlılar e, gayet keyifli. Gold Torkumuz var, hamurlar var, Star Polyp var, Kıp Koral, Ricardio'lar, Madagaskar, mantar türleri, Gorgonia, Glow Polyp, Candy Cane. Şimdi aldığımız canlılara geçelim. Yavaş yavaş canlılarımıza bakalım. Burada Rainfordi Goby var. Bunları alıştıracağız akvaryumumuza. Şöyle içini de gösterelim balığın. Balığımız şu şekilde. Çok keyifli bir tür. Burada bicolor bileni var. Yellowtail bileni diye de geçiyor. Sarı siyah. Bu akvaryumların haylaz yaramaz balığı. Bu balık da çok keyifli, eğlenceli bir tür. Tabii bu e, Yellowtail'lerin atrama riski biraz yüksek olan balıklar. Sıradaki balık, balığımız Stopped mandarin. Şimdi bunları akvaryumumuza alıştıracağız. Mercanlarımız da var. Bayağı bir basit mercanlardan aldık. Burada değişik bir mantar türümüz var. Şöyle sıra sıra gösterelim. En son akvaryumda göstereceğiz. Burada farklı renk bir candy cane'imiz var. Şurada sanırım mantar türü. Burada lobomuz var. Turuncu lobo. Çok güzel bir canlı. Bunlar e, hamur.
Bu Duncan Koral, Avustralya Duncan, çok güzel bir canlı. Son olarak da yeşil rochatis mantarımız var. Şimdi canlılarımızı akvaryuma hazırlayıp en son güncel akvaryumu da
Yellowtail
bilenimizi akvaryumumuza salıyoruz. Alıştırdık. Yaramaz, haylaz bir balık. Bakalım bizim akvaryumumuzu sevecek mi? Bir sıradaki balığımız Stopped Mandarin. Çok güzel bir tür. Umarım kuru yem de yiyor. Sağlıklı bir şekilde yaşatabiliriz. Son türümüz Rainfordi Gobi. Onu da akvaryumumuza attıktan sonra mercanlarımızı girdik, balıklarımızı girdik. Evet, akvaryumumuz şu an için bu şekilde. Evet, Yellowtail haylaz bir balığımız hemen kendine bir yer buldu şimdilik. Şimdi bir sonraki akvaryuma geçeceğiz. Evet, şimdi e, Kayınçonun evine geldik. Bir Rainfordi Gobi. Ona da var. Şöyle kovamıza alalım. Şimdi kutumuzu açalım. Buraya da bayağı bir canlı var. Şöyle Yellow Watchman Gobi. Ona da aldık. Bu balıklar çok güzel ya gerçekten. Hem renkleri hem formları. Bu bakteri için aldık. Şöyle mercanlarımızı gösterelim. Burada Madagaskar leather'ımız var. Burada kırmızı mantarımız var. Burada hamurumuz var. Bunda hair mushroom. Green mushroom. Bunda favya. Bu da hamurumuz. Akvaryumumuz bizim zaten genelde basit mercanlar bakmamıza yetecek şekilde şu an için böyle. Canlılarımızı güzelce yapıştıracağız. Işığımız gayet yeterli. Şu arkada da bir tane farklı bir mantar türü var. Onu da öne alıp onu da göstermeye çalışacağız. Şimdi akvaryumumuzu hazırlayalım. Evet, bu akvaryumumuzu da hazır hale getirdik. Rainfordi Gobi, Watchman Gobi, iki tane de palyaçomuz vardı. Kendi kendiler, hamurlar, Madagaskar leather'lar, mantarlar, favyalar, hair mushroom. Şurada da farklı bir renk bir mantar türü var. Bu akvaryumumuz da hazır hale gelmiş oldu. Bugünkü yaptığımız ziyaretlerin sonucu aldığımız canlılar.
Bu şekilde palyaçolarımız Black Percula. Uzun zamandan beri sağlıklı bir şekilde yaşıyorlar. Yeni canlılarımıza girmiş olduk. Herkese keyifli hobiler diliyorum.